Evet arkadaşlar, bu vereceğim bilgiler çok önemli. Ses tonumda biraz değişiklik olabilir. Bu programdan kaynaklanıyor, ses tonum tanınmamasın diye. Şimdi size birkaç kısa kelime dinleteceğim. Bunları özenle dinleyelim. Kredi kartı kullanıcıları ve kredi kartı şifrelerini kaptırmamanız için şöyle bir yalan dolan internette şu an internette dolanıyor, bilginize. Bu kaydı dinleyelim. Devamında sakın kanmayalım bunlara. Kredi kartı ve şifrelerinizi çalmak için gerçekleştirilen düzenbazcıların ve oyuncuların ses kaydıdır. Panelde de hacklenmiştir.
Ya ben seni beklemeye ne kadar daha devam ederim bilmiyorum. Ama yani gerçekten sabrımın sınırındayım. Yani ya ben kelimelerle nasıl anlatacağımı bilmiyorum kendimi. Bak ben sana 2 aya yakın süredir yazıyorum. Ben senin için her şeyi yaptım. Yani sitedekilerle de ya telefona hani aradım mı hiç bilmiyorum ama çıkan 3 kuruşluk insanlara bile rezil oldum. Siteden dahi attılar. Yani başıma gelmeyen kalmadı. Herkese rezil oldum. Ve hani inan ki şu anda 400-500 tane mesajım var. Bir tanesine dahi cevap vermiş değilim. Ben seni istedim ve ben senin peşinden gidiyorum ama sen bana gerçekten işkence yapıyorsun. Bunca zaman ben seni bekledim. Tamam parası yoktur dedim. Belki güvenmiyordur. İnternet değil sonuçta, kimse kimseye güvenmiyor. Hani dedim belki parası yoktur, ondan yapamıyordur. Tamam paran yoksa o zaman ben sana hesap bilgilerini veriyorum. Gir, ben şifre geldiğinde yazacağım sana. Neyse ödemen yap, yani benim için yap, anladın mı? Hani ben istiyorum bunu yapmanı. Gurursa gurur, kusura bakma, bende de var o gurur. Ama ben seni istediğim için bunca zaman gururumu ayaklar altına aldım. O yüzden bir adım da senin atman gerekiyor. Ve ben bu iyiliği yapmanı istiyorum. Hesabından havaleni yap. Zaten bildirdiğimde açıyorlar. Hani dışarıdan yapma şansım olsa ben yapacağım ama ben yapamıyorum. Yani izin vermiyorlar. O yüzden hani yap, iyiliğini açtır, benimle görüş. Ondan sonra istersen o yeri de kullanma. Sen bilirsin. Ama ben beni tanımanı çok istiyorum. Ve bunca zaman uğraşmışken senin için senden de vazgeçmek istemiyorum. İnşallah beni anlıyorsundur. İnşallah benim çabalarımı boşa çıkarmazsın.
Evet arkadaşlar, ses kaydını dinlediniz. Bu tarz ses kayıtlarına www.zevkliaşk.com, diğer kanallar xxlfakexlash.com gibi yalanlara inanmayalım. Kredi kartınızı ve kredi kartı şifrelerinizi çalıyor, bilginiz olsun. Bir Türk sunar.